Evet, e, grip ilaçsız geçer. İlaçtan kastımız bol sıvı alımı, yatak istirahatiyle halihazırda grip rahatlıkla geçer ve bütün dünya gribi normalde böyle takip, tedavi ediyor. Tabii belli risk grupları, belirli hastalar hariç. Biz genel olarak sağlıklı bireylerde, sağlıklı çocuklarda grip tedavisinden bahsediyoruz. E, risk grubuna girenlerin tedavileri daha ayrıdır. Ama bunun haricinde e, antigribal dediğimiz, antiviral dediğimiz ilaçlar da vardır. Son zamanlarda daha sık kullanılıyor. E, bu tip ilaçlarla da gripin etkisi, e, gripin tedavisi yapılabilir. Bu ilaçları kullanıp kullanılmaması, kimde kullanılacağı, kimde kullanılmayacağı tamamen doktorun takdirine kalmıştır. Doktorun hastasını tanıması e, ve ona göre bir tedavi vermesi beklenen e, etkileri gösterebilir. Ama illa herkes rutin olarak bu ilaçlardan alacak demek değildir. Ama grip olduğu kesinleşmiş, ağır geçen e, vakalarda bu ilaçlar verilebilir. Eskiden halkımızda çok güzel bir laf vardı. Grip ilaçla bir haftada, ilaçsız yedi günde geçer diye bir cümle vardı. Bu çok doğru bir cümle. İlacın burada bir defa gripin süresini belirliyor. Grip en az bir hafta vücudu etkileyen bir hastalıktır. İlaçsız bir haftada geçer, sen istediğini yap. O grip bildiğini okuyor ve tamamen kendi sürecini tamamladıktan sonra geçiyor. Ama grip tedavisinde ne yapmak lazım? Bir, hakikaten beslenmeye dikkat etmek lazım. Bol sıvı tüketmek lazım. Mutlak surette iyi bir yatak istirahati vermek lazım. Ve böylelikle de rahatlıkla biz size grip ilaçsız geçer diyebiliyoruz. Baş ağrın olur, kas ağrısı olur, yaygın yapar bunları çünkü. Yüksek ateşiniz olur. O durumlarda bir ateş düşürücü almakta da fayda var.